Merhaba çocuklar, ben Burak abi. Hayvanları sever misiniz? Kim sevmez ki? Mehmet de çok seviyormuş. Hem de öyle çok seviyormuş ki masallara bile konu olmuş. Nasıl mı? En iyisi en baştan anlatayım. Handadır handa, bir karamanda, 300 yaşındaydım ta evvel zamanda. Soğan sarımsak satarken bir masal aklıma takıldı. Masaldır bunun adı, dinlemekle çıkar tadı. Bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, küçük bir köyde Mehmet adında biri yaşarmış. Mehmet iyi kalpli, doğayı ve hayvanları çok seven bir gençmiş. Günün birinde köy meydanında bir tellalın sesi duyulmuş. Duyduk duymadık demeyin, soğuk sular içmeyin. Ülkenin gençleri arasında bir yarışma düzenlenecek ve kazanan padişahımızın yeni veziri olacak. Kendine güvenen herkes 3 gün sonra saraya gelsin. Mehmet tellalı duyunca heyecanlanmış. Eve gidip hazırlıklarını yapmış, ertesi sabah da saraya doğru yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, bir nehir kenarına varmış. Biraz soluklanmış, tekrar yola koyulacakmış ki kenardaki su birikintisinde bir kıpırtı fark etmiş. Yaklaşınca 3 balığın küçük bir yerde sıkışıp çırpındığını görmüş. Hemen onları alıp nehre bırakmış. Suya kavuşan balıklar neşeyle yüzmüşler. Delikanlı tekrar yola düşmüş. Yürümüş, yürümüş derken bir patikada yol üzerinde darmadağınık dolaşan karıncalara rast gelmiş. Ya başkaları görmez de yanlışlıkla üzerlerine basarsa diye endişelenmiş. Hemen patika yolun kenarına karıncalar için ayrı bir minik bir yol yapmış. Karıncalar sıra sıra bu minik yoldan gitmeye başlayınca o da huzurla yoluna devam etmiş. Mehmet epey yol aldıktan sonra bu defa bir ağacın altına oturup dinlenmeye başlamış. Ağacın dallarında bir kuş yuvası fark etmiş. Yuvadan cılız mı cılız kuş sesleri geliyormuş. Ağaca tırmanıp yuvaya ulaşmış. Meğer yavru kuşlar çok acıkmış. Annelerinin gelmesini bekliyorlarmış. Mehmet yavruları külahının içine koyup aşağı indirmiş. Suyunu, azıcık azığını onlarla paylaşmış ve kuşlar iyice güçlenene dek başlarında beklemiş.
Yavruların neşeyle cıvıldamaya başladığını görünce de Allah'a emanet deyip yoluna devam etmiş. Mehmet 3 gün 3 gece böyle yol almış. Sonunda sarayın bahçesine varmış. Yüzlerce genç heyecanla yarışmayı bekliyormuş. Padişah gençlere seslenmiş. Sizi 3 imtihandan geçireceğim. Kim kazanırsa vezirim olacak demiş. Cebinden gümüş mührünü, parmağından yakut yüzüğünü çıkarmış, kaftanından da ince bir düğmeyi söküp hepsini sarayın yanındaki nehre fırlatmış. Gençlerden bu eşyaları bulup getirmelerini istemiş. Gençler koşarak nehre atlamışlar. Mehmet de tam atlayacakmış ki üç küçük balığın kendisine doğru geldiğini görmüş. Her biri ağzında padişahın bir eşyasını tutmuş, kendisine uzatıyormuş. Meğer bunlar saraya gelirken yol kenarında görüp yardım ettiği balıklar değil miymiş? Mehmet teşekkür ederek eşyaları almış ve padişaha götürmüş. Padişah Mehmet'e birinci imtihanı geçtin demiş. Şimdi sıra ikincisinde. Gün doğarken sarayın bahçesine 10 çuval pirinç dökülecek. Akşama kadar hepsini toplayıp çuvallara doldurabilirsen bu imtihanı da geçeceksin. Ama bahçede tek bir pirinç tanesi bile kalmayacak. Ertesi sabah 10 çuval pirinç bahçenin her tarafına dökülmüş. Mehmet tek tek toplamaya başlamış ama öğlene kadar yarım çuval pirinci bile bir araya getirememiş. Tam umutsuzluğa kapılacağı an minicik bir karıncanın kendisine göz kırptığını görmüş. Meğer bu karınca saraya gelirken kendilerine yol yaptığı karıncaların kumandanıymış. Kumandan karınca bir ıslık çalmış, o anda binlerce karınca sarayın bahçesinde belirivermiş. Karıncalar el ele verip pirinçleri tek tek toplamış, Mehmet'in önüne yığmışlar. Mehmet de pirinçleri çuvallara doldurmuş. Karıncalara teşekkür edip hepsini doğruca padişaha götürmüş. Padişah çuvalları saymış, tam 10 çuval. Adamları ise bahçenin her yerini aramışlar ama tek bir pirinç tanesi bile bulamamışlar. Padişah, aferin genç adam demiş. Şimdi son imtihanda sıra. Kaf Dağı'nın ardındaki altınları bulup getirirsen vezirim olmaya hak kazanırsın. Mehmet Kaf Dağı'nı bulmak için yola düşmüş. Aramış, aramış, bulamamış. Kime sorsa cevap alamamış. Çok yorulunca bir ağacın altında biraz dinlenmek istemiş. Tam oturacağı sırada omzuna bir kuş konmuş. Mehmet bir de ne görsün? Kuş ağzında parıl parıl parlayan altınları ona uzatıyormuş. Meğer bu kuş aç halde bulup beslediği yavruların annesiymiş. Mehmet çok sevinmiş. Kuşa teşekkür edip altınları heybesine atmış ve sarayın yolunu tutmuş.
Padişah Mehmet'in altınları getirdiğini görünce çok şaşırmış. Bu gencin bütün imtihanları geçebileceğini düşünmüyormuş çünkü. Başından geçenleri öğrendiğinde Mehmet'in iyi kalpli, merhametli ve becerikli biri olduğundan emin olmuş ve gönül rahatlığıyla onu vezir ilan etmiş. Mehmet o günden sonra padişahla birlikte ülkeyi adaletle, iyilikle yönetmiş. Ömrünün sonuna kadar doğaya, hayvanlara, insanlara hep saygıyla, merhametle muamele etmiş. Gökten bu defa üç nar düşmüş. Biri masalı anlatanın, biri dinleyenlerin, biri de iyi kalpli, merhametli tüm insanların başına. Masalımız da bitti. Şimdi sıra uykuda. Mehmet Kaf Dağı'nı bulamadı ama rüyanızda siz bulursunuz belki. Kim bilir? İyi uykular.